Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi havuzumuzu şişirdik. Hot Wheels oyuncaklarımızı içine fırlatacağız. Hot Wheels yolundan. Oynayalım mı babacığım?
Böyle kapatayım yolu.
Tamam, kapatıyorsun. Oyuncaklarımızı koyuyoruz içine. Arkadaşlar şimdi arabalarımızı uçuracağız havuzun içine. Başlayalım mı babacığım? 1, 2, 3. Çok hızlı. Of, havuzun içine gitti. Başka? Bunu da uçurabilir misin?
Bundan.
Tamam, sarı arabayı uçuracak şimdi Ali Yağız. Ben yolunu kapatıyorum buradan. Güçlü vuruyorsun, tamam mı babacığım? Onu da uçurdun içine. Başka ne geçecek acaba? Ben yolu kapatıyorum. Onu mu göndermek istiyorsun? Tamam, koyuyorsun, güçlü vuracaksın, tamam mı babacığım? 1, 2, 3, vur babacığım. Oo, o da girdi içine. Nasıl yapıyorsun sen ya?
Simiti çekelim.
Tamam, simiti çekelim babacığım.
Bak nasıl uçtu.
3 tane oldu burada. Bunları tekrardan da uçurabiliriz istersen babacığım. Bunları buraya koyduk. Ama yolu kapatmamıştık. Bir saniye. Güçlü vuracaksın, tamam mı babacığım? 1, 2, 3, vur bakalım. O olmadı, onu ayır kenara babacığım. Onu uçuramadık. Ama olmadı ki babacığım, bekle. 1, 2, 3. Tamam, bunu ayır. Bu uçmadı. Başka? Bunu uçurabilirim. Örümcek mi uçurmak istersin? Güçlü vuruyorsun, tamam mı babacığım? Yine yapamadın. Çünkü düzgün koymamıştın babacığım. Dur bekle babacığım. 1, 2, 3. Oo, çok hızlı gitti bu. Başka? <laughs> Evet, şimdi yolu kapatıyoruz. Tamam, bir de onu koy bakalım. O gidecek mi acaba? 1. Olmadı. 1, 2, 3, vur babacığım. O da içine girdi. O da oldu. 2. Başka? Kırmızı yarış arabası. Düzgün koymadım babacığım. Bir saniye. 1, 2, 3, yapıştır. <laughs> Elin mi acıdı? Bak düzgün bir tane ben yapabilir miyim? Bak şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ben de uçuramadım ya. Ben yapamıyorum. Sen yap babacığım.
Tamam.
O zaman şimdi sarı arabayı yapar mısın?
Dur, değil. Bunlar.
Kamyon mu? Tamam, gönder bakalım babacığım, uçuralım. Düzgün koymadın, düzgün koymadın.
Ben buradan görebiliyorum. 1, 2, 3. Onu da uçuramadın. Bunu da ayırıyoruz. Bunları tamire götüreceğiz, tamam mı babacığım?
Hadi.
Sen şimdi onları uçur bakalım. 1, 2, 3. Yapıştır gelsin. Bu çok hızlı gitti. Çok güzel gitti. Şimdi sarı yarış arabasını mı göndereceksin? Düzgün koyuyorsun babacığım. Yok, olmadı. Düzgün koyamadın.
Koydum.
Evet, şimdi oldu babacığım. 1, 2, 3. Yapıştır.
Ay.
Yolu kapatmamışız biz ya. Tüh. Neyse, şimdi tekrardan 1, 2, 3.
Oy.
Çarptı bu. Bu geçemedi. Şimdi bu yarış arabası gelsin. Yolu kapatıyoruz. Baba sayıyor. 1, 2, 3. Yapıştır. Ama birazcık uzaktan vurman gerekiyor. Dur şöyle yapalım.
1, 2, 3.
Nasıl geçti içine ya?
Şimdi bu.
Tamam. Yolu kapatıyorum ben babacığım. 1, 2, 3. O da çok iyi, çok iyi gitti.
Fışık. Bak yapıştırdım.
Fırlattın ya. Yapıştırdın onu babacığım be. Bir tane daha. Onu da gönder bakalım, gidecek mi acaba? Dur bakalım.
Yani yolu kapatmadan gitti.
<laughs> Elim çarptı babacığım.
Hı? Benim mi?
Benim elim çarpmış. Bakalım bakalım. Yapıştır babacığım.
O yapış.
Aa, yapıştırdın ama uçmadı bu. Taklattı sadece babacığım. Bunu da buraya koyalım. Bunlar geçemedi. Kazananları da içeri koyacağız, tamam mı? Bekliyorsun. 1, 2, 3. Aa, çok az kalmıştı. Havuza çarptı bu. Bunu da buraya koyalım. Şimdi sarı arabayı tekrardan göndereceğiz. Ama yolu kapatmamışız.
Yolu kapatmışmış. Olmuş.
Şimdi 1, 2. Oo, bu tekrar gitti, kazandı. Bunu da buraya koyuyoruz.
Kaza yaptı.
Kazananları. Hayır, kaza yapmadı ki babacığım. Havuza kadar gitti bu. Yolu kapattırmamışız. Çok eğlenceli ya.
Oy.
<laughs> Kaza yaptı, takla attı babacığım orada.
Ne deniyor?
Bir, iki, üç.
Ya.
Balon şeye çarptı, havuza çarptı babacığım, havuzun duvarına. Şimdi başka gönderelim. O da kaybetti, kazanamadı. Şimdi bunu gönderebilir misin?
Hı.
Arkadaşlar Yağız bir tane daha kırmızı arabasını uçuracak. Babacığım takla atabildi sadece bu.
Yolu kapat.
Burada kalsın bu da. Bu kamyonu gönderebilir misin?
Ha.
Gönder bakalım.
Hadi sen yolu kapat.
Ben yolu kapatıyorum.
Kapattım. Sadece kapat. Ay. <laughs>
Gidemedi ya. Ama bence bu en hızlı bu gidiyor babacığım. Bunu tekrar gönderir misin? Bak, o çok iyi. Şimdi ben yolu kapatıyorum. Bunları tekrardan gönderiyorsun babacığım.
Tamam hadi. Bu güçlü.
Çok güçlü. Ama güzel vuramadın sen.
Güçlü değil.
Yapıştıramadın. Yapıştır bakayım şimdi. Oo, çok fena uçtu.
Yapıştırdı. Şimdi ne? Örümcek adam.
Şimdi ne? Bence örümcek adam mı?
Örümcek adam.
Tamam, hadi bakalım.
Bak kolay. Çık olacak mı?
Uf, çok fena gidiyor bu ya. Şimdi hangisini göndermek istiyorsun?
Uçtu. Bunu.
Tamam, ben yolunu kapatıyorum babacığım. Bir, iki, üç, yapıştır.
Oy.
Ne yaptın ya? <laughs> Tek ama düz, güzel koyman gerekiyor.
Kolumu yapıştıramadım.
Yapıştır bakalım şimdi. Çok hızlı gitti ya. Bir de takla attı havuzun içinde. Ben yolu kapatıyorum babacığım. Nasıl gitti bu? Bu da uçtu.
Şimdi bunlar.
Evet, şimdi bir daha ben yolu kapatıyorum. Bu elendi, kazanamadı.
Şimdi bu.
Bakalım kamyonet geçebilecek mi? Bir.
O geçemedi. Örümcek adam geçebildi.
Şimdi havuzumuzu su dolduralım mı babacığım?
Aha. Hadi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir bay bay yapar mısın oğlum?
Bye bye.
Ama öyle mi bay bay yapılıyordu?
Bye bye.
Kanalımıza abone olur musunuz de bakalım.
<laughs> Ama alır.
<laughs>